Bilindiği üzere Milli Eğitim Bakanlığı Ölçme ve Değerlendirme Yönetmeliği dokuz Eylül iki bin yirmi üç tarihinde yayımlanarak yürürlüğe girmiştir. Bu yönetmelikle okullarda yapılacak tüm yazılı sınavlar öncesinde konu soru dağılım tablosu hazırlanacaktır. Ölçme, Değerlendirme ve Sınav Hizmetleri Genel Müdürlüğü tarafından yayımlanmış örnek konu soru dağılım tablolarına o d s g m nokta m e b nokta gov nokta t r adresinden ulaşılabilmektedir. Genel Müdürlüğümüz tarafından örnekleri yayımlanan ve yapılacak olan ortak sınav uygulamalarının içeriğini belirlemede esas teşkil eden konu soru dağılım tablolarında, öğretim programında yer alan konu ve kazanımlarla ortak sınavlardaki soru dağılımları gösterilmektedir. Konu soru dağılım tabloları, sınavların kapsam geçerliğinin artırılması ve öğrencilerin sınavlara daha bilinçli hazırlanması için her sınavda hangi konu kazanımdan kaç soru sorulacağının önceden öğrencilere duyurulması açısından önemli bir araçtır. Tablolar, çerçeve yıllık planda belirtilen kazanımlar çerçevesinde hazırlanmıştır. Konu soru dağılım tablolarının hazırlanması noktasında dikkat edilmesi gereken ilk nokta, kritik kazanımların dikkate alınması ve buna göre bir dağılım gerçekleştirilmesidir. Ayrıca tablolardaki konu soru dağılımlarının ağırlık bir önceki sınavdan sonra işlenen konularda olacak şekilde dönem başından itibaren işlenen tüm konular dikkate alınarak oluşturulması gerektiği unutulmamalıdır. Okul genelinde yapılacak sınavlara yönelik konu soru dağılım tablolarının hazırlanması, il, sınıf, alan zümreleri ve Ölçme Değerlendirme Merkezi Müdürlüğü işbirliğinde yürütülecek ve öğrencilere bildirilecektir. Okul genelinde yapılacak ortak yazılı sınavlarla diğer tüm yazılı sınav soruları açık uçlu veya açık uçlu ve kısa cevaplı sorulardan oluşacaktır. Bu sınavlarda çoktan seçmeli, eşleştirme, boşluk doldurma ve doğru yanlış soruları yer almayacaktır. Konu soru dağılım tablolarında okul genelinde yapılacak ortak yazılı sınavlar için birbirinden farklı örnek senaryolar oluşturulmalıdır. Görüldüğü üzere, Ölçme Değerlendirme ve Sınav Hizmetleri Genel Müdürlüğü tarafından yayımlanan sekizinci sınıf matematik dersi birinci dönem birinci yazılı sınava yönelik üç farklı senaryo hazırlanmıştır. Hazırlanan örnek senaryolar, bilişsel düzey, soru çeşitliliği ve soru sayısı açısından farklılıklar göstermektedir. Örneğin, verilen konu soru dağılım tablosunda birinci senaryoda sekiz soru, ikinci senaryoda altı soru ve üçüncü senaryoda on soru bulunmaktadır. Okul genelinde yapılacak ortak sınavların soruları ise yayımlanacak konu soru dağılım tabloları dikkate alınarak eğitim kurumu sınıf alan zümreleri tarafından hazırlanacaktır.
Örnek konu soru dağılım tablolarında uygulama sınavlarına yönelik gerekli bilgilendirmeler yapılmıştır. yedinci sınıf Türkçe dersi örnek konu soru dağılım tablosu incelendiğinde dinleme, izleme ve konuşma kazanımlarının yazılı sınavlarda karşılığı bir yıldız işaretine denk gelmektedir. Bu öğrenme alanlarıyla ilgili kazanımlar, Ölçme ve Değerlendirme Yönetmeliği gereği eğitim kurumu, sınıf, alan zümreleri tarafından hazırlanacak uygulama sınavlarına yöneliktir. Benzer şekilde il, sınıf, alan zümreleri ve Ölçme Değerlendirme Merkezi Müdürlüğü işbirliğinde hazırlanacak konu soru dağılım tablolarında dil becerilerinin bir bütün olarak ölçülebilmesi için Türkçe, Türk Dili ve Edebiyatı ve yabancı dil dersleri için uygulama sınavlarına yönelik kısımlar belirtilmelidir. Konu soru dağılım tablolarına, bu tablolarda belirtilen senaryolara yönelik örnek soru kitapçıklarına ve ortak sınavlarda yazılı ve uygulamalı sınavlara yönelik sıkça sorulan sorulara Genel Müdürlüğümüz o d s g m nokta meb nokta gov nokta t r adresinden ulaşılabilmektedir.